Bizim kültürümüzün şehirlerinde zenginle fakir, ümmiyle alim, zahitle serkeş, patronla işçi aynı mahallede yan yana evlerde bir ses işitimi mesafede oturabilmektedir.
Yatay mimari anlayışıyla aile, mahalle ve komşuluk kültürünü yaşatan yeni sosyal konutlar inşa ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle her yıl yüz bin yeni sosyal konut projesini başlatıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız yeni yılda yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade ve sekiz yüz doksan dört liradan başlayan sabit taksitlerle ev sahibi oluyor. yüz bin yeni sosyal konut başlıyor.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınımızda bizleri izleyen çok kıymetli Ordulu hemşirelerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakan Bakanlığımızın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığımız destekleriyle seksen bir ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun yüz bin yeni sosyal konut projesi kapsamında yer alan Ordu ili Aybastı İlçesi Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz. Değerli Ordulular, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımı olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube'dan canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişimize geçmeden önce kura ile ilgili size kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. Kontenjan, kontenjan gereği konutlarımızda yüzde onu şehit ailelerimize, yüzde beşi engelli vatandaşlarımıza ayrılmıştır. Şehit ailelerimiz ve engelli vatandaşlarımız için kura çekilişi yapıldıktan sonra kalan başvuru sahiplerine ikinci bir şans tanınarak diğer kategorisine eklenmek suretiyle çekilişimiz devam edecektir.
iki artı bir konutlarda altmış konut için toplam başvuru sayısı seksen dört adettir. Şehit ailelerimizden başvuru bulunmamaktadır. Engelli vatandaşlarımıza dokuz adet başvuru olup kontenjan gereği üç adet hak sahibi belirlenip kalan başvurular ikinci bir şans verilerek değerlendirilecektir. yetmiş beş adet diğer kategori başvurusu olup elli yedi adet hak sahibi belirlenecektir. iki artı bir konut kuramızı tamamladıktan sonra üç artı bir konutların kurasına geçilecektir. üç artı bir konutlar için ise kırk dokuz konut için toplam başvuru sayısı beş yüz elli iki adettir. Şehit ailelerimizden beş adet başvuru bulunmaktadır. Kontenjan gereği üç adet hak sahibi belirlenip kalan başvurulara ikinci bir şans verilecektir. Engelli kategori, kategorisinde yedi adet baş-, başvuru olup kontenjan gereği iki adet hak sahibi belirlendikten sonra kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyip ikinci bir şans verilecektir efendim. doksan dört adet diğer kategori başvurusu olup yirmi bir adet hak sahibi belirlenecektir. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesinde w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinde akşam saatlerinde ilan edilecektir. Hak sahibi olamayan başvuru sahipleri başvuru bedellerini üç iş günü sonra yatırdıkları bankanın şubelerinden alabileceklerdir. Şimdi iki artı bir konutlarda altmış konut için seksen dört adet başvuru vardı. Bu başvurularla beraber kura çekilişimizi yapacağız. Burada şehit ailelerimizden başvuru bulunmamakta. Engelli vatandaşlarımızda dokuz adet başvuru olup kontenjan gereği üç adet hak sahibi belirlenecektir. Noterimiz hazırlıklarını tamamladı. Engelli vatandaşlarımızın kurasını başlatıyoruz. İlk ismimiz Erkan Gür. Kendilerine hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Zekavet Akdin. Evet, engelli başvuruları vatandaşlarımızın yaptığı başvurular için son kuramızı çekiyoruz. Son ismimiz Fatma Gündoğdu. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Kuramıza diğer kategorisinin başvurularıyla devam edeceğiz. Diğer kategorisinde yetmiş beş adet başvuru olup elli yedi adet hak sahibi belirlenecek. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor ve kuramızı çekilişimize başlıyoruz.
Orhan Güler, Sadık Dinçel, Zafer İşçimen, Büşra Emsen, Yüksel Ercan, Binnaz Subaşı, Veysel Genç, Fatma İkiz, Şahin Kurt, Ebru Görgü, düzeltiyorum, Ebru Gördü, Ersin Kök, Semih Yılmaz, Faruk Eşlik, Bayram Ay, Şenel Şen, İbrahim Yücel, Musa Yılmaz, Ahmet Aydın, Yenel Yılmaz, Soner Güç, Şadiye Ataş, Necmi Öztürk, Erol Yardibi, Tamer Güç, Muhammed Er, Emine Güngördü, Muharrem Erdem. Evet sevgili ordular, Ordu Aybastı iki artı bir konut kuramız devam etmekte. Mehmet İkiz, Tahir Arpacı, Muhsin İbiş, Fatma Eren, Mevlüde Şahin, Faruk Sapancı, Zikrullah Gürsoy, Mehmet Mert, Güllü Kacamer, Habibe Belen, Cengiz Ekiz, Muharrem Çelik, Bahri Yücel Zaimoğlu, Mustafa Ünsal, Özcan Tokat, Abdullah Günden, Nihat Ağan, Şahsuvar Bahçivan, Salih Mert, Nurullah Aksoy, Aydın Dinç, Hasan Şahin, Tuğba Yıldız, Hikmet Düzgün, Murtaza Bülbül, Hayriye Kaya, Muammer Eşkara, İmdat Derin, Rabiye Bakaç. Evet değerli Ordulular, Ordu Aybastı iki artı bir konut kuramızda son hak sahibini belirliyoruz. Son ismimiz Kemal Gündoğar, kendilerine hayırlı uğurlu olmasını diliyor. üç artı bir konutlarımızın kurasıyla devam ediyoruz. üç artı bir konutlar için kırk dokuz konut adına tam olarak beş yüz elli iki adet başvuru bulunmakta. Şehit ailelerimizden beş adet başvuru bulunmakta. Kontenjan gereği üç adet hak sahibi belirlenerek kalan başvurulara ikinci bir şans verilecektir. Engelli kategorisinde yedi adet başvuru olup kontenjan gereği iki adet hak sahibi belirlendikten sonra kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyip ikinci bir şans verilecektir ve doksan dört diğer kategori başvurusu olup yirmi bir adet hak sahibi belirlenecektir. Noterimiz hazır. İlk olarak değerli şehit ailelerimizin çekilişini yapıyoruz. İlk ismimiz Celal Çoldur efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Akbolat, hayırlı uğurlu olsun. Ve şehit ailelerimizin başvuruları içinde son olarak çıkan hak sahibi ismi Ramazan Yıldırım. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz ve engelli kategorisinde bulunan yedi adet başvuru için iki adet hak sahibi belirlemek adına kuramıza devam ediyoruz. Noterimiz hazırlıklarını tamamlamak üzere. Hazırlıklar tamamlandı. Engelli vatandaşlarımız için ilk ismi açıklıyoruz. İlk hak sahibimiz Sebahattin Ertürk. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Diğer ve son ismimiz Mustafa Yıldırım. Engelli vatandaşlarımız için ayrılmış kategoriden iki hak sahibini de belirledik. Şimdi doksan dört adet diğer kategori başvurusu için kuramıza devam edeceğiz. Şehit ailelerimizden ve engelli vatandaşlarımızdan kalan başvuruları diğer kategorisine ekliyoruz ve kendilerine ikinci bir şans veriyoruz efendim. Noterimiz hazırlıklarını yapıyor.
Ve çekilişimize başlıyoruz. İlk ismimizi noterimiz hazırladı. Murat Bahçıvan, kendilerine hayırlı uğurlu olsun dileklerimizi iletiyoruz. İmdat Doğan, Mehmet Emergen, Deniz Kaya, Cemil Müldür, Salih Demir, Fatma Yaman, Ender Tokat, Ahmet Özkanlı, Durdane Arpacı, Pınar Güdük, Nevin Akçay, Hüseyin Uysal, Rafiye Doğan, Fitnet Akçay, Kürşat Çakmak, İsa Yılmaz, Azmi Varıcı, Mevlüt Andırıç, Muharrem Bolat, Mehmet Aksu. Evet değerli ordular, Ordu Aybastı üç artı bir konutların kurası devam ediyor. Toplam yirmi adet, adet için kuramız tamamlanmış. Kendilerine hayırlı ve uğurlu olmasını diliyoruz. Kura çekilişlerinin tüm ordulu hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz efendim. Saatlerimiz ikiyi gösterdiğinde Konya Beyşehir kurasıyla karşınızda olacağız. Teşekkür ediyor, hoşça kalın diyoruz.